Ve bir gece daha bitti. Kaybolmak üzere ayın ışıkları. Onlar henüz inlerinde değilken yerlere saçıldı zihnimdeki her şey. Sızladı kalbim, sızladı hatıralar. Hem de on sekizimi daha yeni kucaklamışken. Kusarken zihnimdekileri asfaltın karasına, başım birden kaldırım taşlarına düştü. Neredeyim ben? Yatağım nerede? Peki ya oyuncaklarım? Okumaktan asla bıkmayacağım kitabım. Evim nerede benim? Yuvam dediğim derme çatma yer. Yüreğim nerede benim? Henüz çocuk yaşındaki kalbim. Hayallerim neredeler peki? Yerlerinde yoklar. Zihnim bomboş. Kim sallayacak beni şimdi salıncakta? Kaydırağın ucunda düşmeyeyim diye kim bekleyecek beni? Gece uyurken kim üstümü örtecek? Ateşler içinde yanarken kim başımda olacak? Peki tüm bunları beni ateşler içine atıp da bir başıma bırakan mı yapacak? Bu yaşımı bana getiremeyenler mi? Yoksa yeni çiçeklenmiş omurgalarıma dileklerini bağlayanlar mı? Bir çocuk sallanıyor salıncakta, görebiliyor musun? Ağlıyor bir yandan. Bir çocuk tam şurada bekliyor seni. Arkanda. Fark edebiliyor musun? Uzun boylu bir çocuk hala ve hala ümitlerine bağlıyor bileklerini. Hissedebiliyor musun? Tüm bunları kömür karası gönlünde sevip daha sonra gökyüzüne bırakabiliyor musun? Gökyüzünün aydınlığını biraz olsun zihninde bulandırabiliyor musun? Peki sen, sen aynaya baktığında dünyanın en sesli kahkahasını atarken ağlayabilirim diyebiliyor musun? Gözlerim kapanmak üzere. Ninnisiz uyuyamam. Bana hiç söylenilmeyen ninnileri biliyor musun?